Merhabalar, e, Ereğli Demir Çelik. Şimdi e, Ereğli Demir Çelik'te teknik analizden evvel bir şey söylemek istiyorum. <clears throat> Temel analize dair bir şey söylemek istiyorum. E, Ereğli Demir Çelik F K'sı, işte piyasa değeri, defter değeri falan çok çarpanları gerçekten iyi olan bir firma. Yani iyi olan derken iskontolu bir firma, ucuz olan bir firma. Yani oradaki çarpanlara göre bu kağıdın normalde e, piyasa değeri bir olsa, yani şu an yüzde elli piyasa değeri, defter değeri e, on sekiz olması gerekiyor. E, fiyattan şey de memnun değil. Ereğli de memnun değil, onu da söyleyeyim. Yani onlar bir ay önce, bir buçuk ay önce bir yönetim kurulunda karar almışlardı. iki yıl içinde kendi hisselerini geri toplamakla alakalı. Yani fiyattan memnun olmadıkları için hissenin fiyatını yükseltme amaçlı. Tabii şu an topluyorlar mı toplamıyorlar mı onu bilmiyorum. Ee, ama iki yıl içinde eğer istedikleri fiyata gelmezse e, muhtemelen e, toplayacaklar. Miktarını da tam hatırlamıyorum. Yani alım şeyini hatırlamıyorum. Kaçla kaç arasında olacaktı bu alımlar. Onu dönüp bakmak lazım şimdi. Atıyorum yani orada bir şey vardır. on lirayla on iki lirasında alınacak. İşte on ile yirmi arasında alınacak diye e, bir fiyat hareketi belirtilmiştir muhakkak. E, dolayısıyla hani ucuz hisse arayanlar var. İskontolu uzun vade falan filan, orta vade. E, yani Ereğli burada bütün yatırım firmalarının e, da şey olduğu bir hisse. E, üstünde çarpanların ucuz olduğunu, herkesin mutabık olduğu bir kağıt. Üstelik para kazanan da bir firma yani Ereğli. E, şimdi bir şey yaptı tabii. Yukarı doğru yedi kırk yedilerden işte dokuz yirmilere bir hareket yaptı o yirmi dört Temmuz düşüşünden sonra. E, ama işte insanın da biraz böyle diyorum ya, e, göbeğini çatlasa şişe gibi işte. Hani şişe bundan daha iyi de bu daha da şey, bir kuruş vereceğim diyor, ölüyor bitiyor yani hisse. E, <laughs> öyle bir hareketi var. E, mazur görün şeyimde ama e, benzetmemi. Şöyle de bir kanalı var bu hareket içinde. Bakın. Şöyle aşağıdan da keseceğim biraz ama şuradaki ne? Şöyle bir kanalın içinde e, çok da inceden inceleyip çizmedim ama üç aşağı beş yukarı şöyle alalım. Yani şurayı, şu sarkmayı bir kestireyim orada. Gereksiz bir sarkma. E, bir kanalın içinde gidiyor. E, böyle devam ederse tabii e, yıl sonunu muhtemelen, yani bu kanal hiç bozulmazsa on iki on üçlerde falan kapatır gibi bir şey var. E, durum var. Bu kanaldan yirmi altı Mart'tan beri hiç kopmadı bu hisse. Onu da hatırlatayım size. Dolayısıyla Ereğli Demir Çelik'te şu kanal çok rahat takip edilebilir. Kırılırsa satış tabi biraz altına bir stop konulabilir kanalın. elli günde burada tabi size bir yardımcı olabilir. Yani elli gün bozulmadıktan sonra da bu hisse bozulmaz kolay bir yere. Ama kanal kırılırsa tabi işte kimisi kar realizasyonuna gider, kimisi e, Hani daha alttan daha ucuz fiyata da alabilir. Ee, yukarıda da şu an mesela dokuz yüz yetmiş dört seksen dört civarında da bir e, direnç var. Yani hızlanırsa hisse oralara bakmak lazım. Orada bir kar realizasyonu da gelme ihtimali olabilir. Onu da söyleyeyim. Görünüm pozitif zaten. Onda hiç kuşku yok. Yani akım yukarı şu anda Ereğli'de. Ee, bakalım hani ivme olarak biraz yatay, onu söyleyeyim. Mesela şuradaki gibi tabii bir ivmesi yok, öyle sert bir ivmesi Kasım Aralık'taki gibi ama e, yatay da olsa hala şey çıkıyor, yokuşu çıkmaya devam ediyor. Şimdi burada göstergeler, yani stokastiğe burada bakmaya çok lüzum yok yani hisse o kadar aslında şey değil. Burada R S I takibi daha sağlıklı olur diye düşünüyorum ben. Ama şunu da tabii göz önünde bulundurmak lazım. Ereğli'de R S I kolay kolay aşırı alıma çıkmıyor. Yani şurada mesela yirmi dört Şubat'tan beri hiç çıkmadı. E, dolayısıyla ufak realizasyonlar, küçük rally, kar realizasyonları hep daha böyle şeyden geldi. yetmiş civarında, altmış dokuz altmış sekizden geldi. E, hiç çıkmıyor dediysem tabii tarihinde demiyorum yani arada sırada yetmiş, o şeyin üstüne atıyor kendini ama o ivmeyi yakalayabiliyor ama ivme bu şeyden kaynaklanıyor yani şuradaki e, olay yetmişin üstüne çıkmaması, çok dengeli bir yükseliş var burada. Yavaş ve böyle hani sindire sindire derler ya, böyle hacimli. Arada kanalın üstüne gelip kar realizasyonu, ortasına geliyor. Altına da çok böyle e, aşırı yanaşmıyor. Öyle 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 gidiyor işte. Yani şu anda da kanalın ortasında bir yerde. E, ne beklenir? Kanaldan kopmadıkça dediğim gibi burada e, çoğu yatırım firması on iki lira gibi bir yıl sonu hedefi veriyor. Bu kanaldan kopmadıkça evet orası gelebilir. E, dokuz doksan yedilerde, dokuz elli altmışlarda diyelim, yetmişlerde bir direnç olabilir ve buradan tekrar aşağı yönlü hafif düzeltmelerde görülebilir. Kanal kırılırsa tabii bambaşka bir boyuta geçer iş. Onu da söyleyeyim. Bu kanal yukarı kırıldığı zaman dokuz yüz yetmiş beş seksen, şu anda kaç bakayım, dokuz yüz seksen sekizin üstü kırıldığı zaman olay başka bir boyuta taşınır. O zaman on liranın üstü daha hızlı gelir yani on buçuklar falan. Orada bir direnci de var onun, yanlış hatırlamıyorsam. Ya da ne vardı on buçukta? Yani şu dipten alsak Fibo seviyesini şöyle. Ha, on lirada şey var yani bir şuradaki tepe var. on iki lirada da bir yani altın oran.
on iki lira kırk iki. O da işte çoğu firmanın söylediği yılbaşı dönemi, yani yeni yıl hedefim diyeyim. Yıl sonu hedefi diyeyim, pardon. Yıl sonu. Orası da aynı zamanda şuradaki gördüğünüz gibi en yüksek tepesi ne de tam örtüşen bir yer. İşte iki bin on sekiz tepeleri bunlar. E, ikili tepe formasyonu. Oradan da tabii aşağı iniş. E, dolayısıyla kamyon tıngır mıngır bu yokuşu çıkar, çıkıyor. Çıkmaya devam ediyor. Umarım e, daha da hızlı çıkar da artık yatırımcısına da biraz bir on liranın üstüne çıkar da nefes aldırır, bir rahat ettirir yani, öyle söyleyeyim size. Artık herkes biraz da sıkıldı. dokuz altmış beş kanalın yukarısı bir dirence denk geliyor. Ara bir dirence. Onu da söyleyeyim size. Şöyle. Yani şu günlerde çok yakın düşüyor kanala bu direnç. Dolayısıyla oraya geldiği zaman da bir belki e, realizasyon olabilir. Burada kar realizasyonları yavaş geliyor. Onu da söyleyeyim. Yani öyle üç dört beş günlük, altı günlük e, hareket, yani çok hızlı olursa şuradaki gibi, yani sekiz liradan sekiz seksene, şimdi sekizden sekiz seksen demek yüzde on demek. Yani yüzde onda bir gibi bir, şurada bakalım. yedi elli beş, sekiz kırk yedi, yüzde ondan biraz fazla. yedi sıfır dört, sekiz yirmi. Yani bakın yüzde on on beş arasında genelde geliyor. İşte şu anda geldiği dip sekiz altmış iki, dokuz yirmi yedi. Eğer bunun benzerini yaparsa dokuz ellilere yakın, dokuz altmışlara yakın veya bir şey olabilir. Ufak bir kar realizasyonu olma ihtimali de olabilir. Ereğli için söyleyeceğim bir şey yok. Ee, hem biraz fazla bilgi verdim, bunda farkındayım. Bu şeyden, hani temel analiz olarak da soranlar oluyor. Onun için söyleme gereği hissettim. Umarım tabii daha iyi yerlere gelir. Gelmelidir de bana soruyorsanız uzun yani orta vadede. Hepinize iyi kazançlar, iyi akşamlar dilerim.